Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bugün? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere kuru fasulyenin tarifini vereceğim. Şimdi kuru fasulye benim en rahat ve en basit yaptığım yemek. Size ne kadar pratik yapılacağını ve ne kadar çabuk pişeceğini göstereceğim. Kimileri akşamdan ıslaması gerekiyor. Aklına geldiği zaman ıslamamışım diye yapmayanlar vardır. Ama size göstereceğim ne kadar çabuk haşlanacak ve fasulyeyi de ben ince daha çok seviyorum. Kimileri çok büyük oluyor. Onlar çok lezzetli olmuyor. İncesi her zaman daha güzeldir. Şimdi böyle bir iki kaseden az fasulyeyi aldım, yıkayacağım. Üstüne bir parmak geçecek kadar suyunu koyup ocağa koyacağım haşlamaya.
Şimdi ocağa koyduk.
Fasulyemizi evet haşlamaya koyduk. Hem haşlanırken o şeyini de gazını da biraz veriyor suya. Daha iyi oluyor yani, bilmiyorum haşlaması.
Rahatsız etmiyor yediğinizde.
Evet. Fasulyeleri haşlamaya koyduk. Altını kıstım. Bakın büzüştü. 20 dakika oldu haşlanalı. Şimdi soğuk suyunu. Bir kase mi bir bardak mı soğuk suyu şöyle gezdirin. Bakın dibine çöküyor. Şimdi bir 10 dakika yine 10-15 dakika haşlansın. Kapatacağım, yeterli olur.
Arkadaşlar soğuk su ekledikten sonra 10 dakika daha kaynattık fasulyemizi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde düdüklüye gerek duymadan ya da ıslatmaya gerek duymadan güzel bir şekilde pişti. Şimdi yapım aşamasına devam edeceğiz.
Kabukları çıkmış bazılarının, onları seçiyorum. Bakın arkadaşlar, 40 dakikada haşlanan fasulye. Hiç böyle akşamdan ıslatamadım, yapamam diye düşünmeyin. Çok basit haşlanıyor. Biraz kaynayıp büzüştükten sonra bir bardak soğuk suyu eklediniz mi onlar dibe çöker. Bir 10 dakika daha kaynatın ve süzün. Tabii suyunu biz atmıyoruz, çiçeklerimize kullanıyoruz. Vitaminli oluyormuş artık, bilmiyorum, eşim çiçeklerle çok uğraşıyor. Çiçekleri soğutup çiçeklere koyacağız bu suyu da.
2 adet soğanı doğruyoruz arkadaşlar.
Etimiz biraz kavrulurken soğanını hazırlıyoruz. Bir de şöyle kurutulmuş kaç tane süs biberimiz var. Bu da tercihe bağlı konulabilir acıyı sevenler için. Biz Hataylılar genelde koyarlar. Salçamız, biraz biber salçamız.
Biraz domates, biraz biber salçası.
Şöyle küçük bir tatlı kaşığı gibi bu. 4-5 kaşık koydum. Yani bir kaşıkla 3 tane.
Ayçiçek yağımızı.
Aspiratör çalıştığı için şu an ses kötü gelebilir arkadaşlar.
Etimiz suyunu saldı, kavruluyor. Birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Etimiz zaten yağsız gördüğünüz gibi. Etlerimiz kavruldu. Soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız da şöyle bir lezzetini versin, kokusunu. Ben genelde tuzlu soğanın üzerine atarım. Kimi yemek pişmeye yakın koyar ama ben şimdi koyarım. Pişmeye yakın yine bir tuzuna bakarım. Genelde ihtiyaç duymam ama dolu dolu bir kaşık domates salçası.
Bir yemek kaşığına yakın domates salçası ekledik.
Evet. Bir yakın değil, dolu dolu.
Dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ekledik.
Tepeleme. Yarım kaşık biber salçası, o da çok acı olmadığı için koyuyorum ben. Acıyı severiz ama salçada yemekte fazla kullanmıyorum. Pul biberi daha çok kullanırım ben genelde. Yine
Zaten salçamız, pul biberimiz hepsi kendimizin yaptığı.
bir kaşık pul biber ekliyorum. Ve süs biberlerini de ekleyeceğim. İnanın arkadaşlar, o kadar zevkli ve basit ki kuru fasulyenin yapımı. Her gün yapsam hiç bıkmam. Çünkü o kadar pratik yapılıyor. Şöyle salçamızı kavuruyoruz. Lezzeti çıksın güzelce. Salçamızı kavurduk. Şimdi fasulyelerimizi ekliyoruz. Tabii fasulyemiz yine bizim fazla. Daha az yapanlar için kaynama, pişme süresi daha da az olur. Suyunu ekliyorum. Suyu da üstüne geçecek şekilde. Biraz daha su ekleyeceğim. Altını tam açalım. Hemen kaynasın. Ondan sonra kısık ateşte. Şöyle
Biz büyük bir tencerede yaptık arkadaşlar.
2 büyük kase kadar su ekledim. Daha da ekleyebilirim sanırım. Suyu az olmasın. Biz sulu severiz çünkü. Çok kuru sevmiyorlar çocuklar fasulyeyi.